Allah, annem de bir hafta şehir dışına gitti, artık rahattım valla. Hı hı. Tamam. Burayı da mi atmışlar ya? Allah Allah, şöyle T H X N D'ye gireyim. Şöyle. Hmm. Hmm.
Şimdi ya bir televizyonda T H X N D'ye bir bakayım. Ay yok ya, yok yok yok. Nasif e, şöyle Nazif Hasan'a bakayım.
Vallahi ben de evde rahatım ha. Vallahi bir hafta rahatım evde. O ses ne ya? O ses ne? Bir saniye, bir saniye. Aa, hemen hemen gizli odaya gitmeliyim. Hemen hemen. Tamam, ses kesildi. Hayır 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 hayır, bu olamaz. Vallahi kankamı arayayım.
Efendim?
Kanka şimdi böyle bağırdın da yani. Ne? Kanka yani bizde bir gizli geçit varmış da onu buldum.
Tamam, tamam.
İlk defa görüyorum. Ee, kanka şimdi.
İyi kanka, ben size geliyorum. Ben size geliyorum.
Oh kanka çok. Tam da seni çağıracaktım. Bak içeride sesler var. Duydun mu kanka?
Oha! Ding dong ding dong ding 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 dong ding dong ding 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 dong ding dong ding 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 dong ding dong ding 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 dong ding dong ding.
Tamam geliyorum. Tut. Sabah da pek korkmuyorum ama neyse.
Ding dong ding dong ding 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 dong ding dong ding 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 dong ding dong ding dong.
Kanka kapı açık, kapı açık.
Tamam.
Zili patlattın. Bak şimdi kanka. Ee, bak gizli yer neredeymiş biliyor musun? Gel gel, bizim giyinme odasının oradaymış ya, kaç yıldır.
Neredeymiş?
Duydun mu kanka? Bak bak kanka. Burada duracağız, tamam mı? Burada kalacağız kanka, tamam mı? Bak gel bak, gizli yer burasıymış.
Kanka bulamazsın.
Kanka korkma. Allah. Tamam, burayı bu, burayı tulumba alacağız ve o şekilde yakacağız. Tut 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 tut. Tut. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Olamaz.
Telefondan bir tane ses geliyor.
Telefonumun şarjı bitmiş.
Kanka bekle, gel gel bizim eve gel. Gel gel.
Tamam geliyorum. Geliyorum kanka, geliyorum.
Gel gel.
Ay. Çok korkuyorum, çok.
Gidelim. Kanka kapı kilitli, kapı kilitli, kapı kilitli. Hayır hayır hayır.
Hani ya? Ya şaka mı yapıyorsun ya? Gideyim ben evime alayım.
Kanka gel bak istersen, gel bak.
Bakayım.
Kanka kanka garajdan çıkalım mı?
Olur.
Garajdan çıkıyoruz. Koş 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 sizin eve.
Bizim eve gel.
Tamam bizim evde ne varsa var artık.
Ya bu kim ya?
Umarım. Gel gel. Ay bak yeni yeni çizgi film çıkmış bu arada. Yeni çizgi film yapmış. Yeni çizgi film çıkmış.
Ee,
Bak bu neymiş? Kurbağa köpek.
neyse boş ver boş ver. Kapat şimdi telefonu.
Ha doğru. Şöyle. Kanka sizin evden de geliyor.
Efendim? Yok ya, o sizin evden geliyormuştu.
Ee, kanka çok ciddiyim. Sanırım o ses ne?
Gel gel üst kata gideyim.
Tamam.
Senin telefonun ismi neydi? Samsung A otuz S miydi?
Aynen.
Tamam, benim de aynısı. Ee, şarjör olacak. Nedense annem e, annem e, bir hafta tatile gitti.
Aha kanka sizlerde kalalım lütfen.
Tamam.
Bak şurada yan yana yatarız. Ben şurayı sen şurayı yatarız.
Tamam, altı hafta yalnızım zaten, çok iyi.
Altı hafta mı?
Evet.
Ay vallahi ben de altı hafta yalnızım. Ama yani pek rahat hissetmiyorum. Kanka şurada kıvrılır yatarız ya.
<laughs> Evet. Neyse ya boş ver.
Kanka baksana yağmur başladı.
Evet de neyse, iki tane en azından iki tane şarj kablom var. Annem e, annemin telefonu kırılmıştı. O da Samsung A otuz S'ti.
Neredesin kanka? Heh. Kanka çok kötü yağmur başladı baksana.
Evet.
Kanka.
İstersen buraya.
Kanka. Ee, şimdi ne yapacağız? Öf araba geçiyor sokaktan. Neyse.
Uf, kanka gel ya, çıkmaya deneyelim.
Kanka iyice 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 ama iyice.
Gel ya gel, ben markete gidelim.
Markete mi?
Evet gel.
Ee, bizde şimdi araba falan da yok. Ee, bizim evden power bankları alalım. Ee, sizin evde var mı? Kanka kapı kilitli.
Ben a, yo, e, aynen aynen bizde powerbank var da istersen senin telefonunu bizde bırakalım ya.
Tamam şarj olsun.
Tamam.
Şöyle bırakayım. Ha, tamam. Oy bayağı da yağmur başladı.
Evet gel hadi çıkalım. Ne? Kapı kilitli. Kapı kilitlendi.
Kanka. Power bank'le hemen kıralım.
Powerbank'le kırılmaz. Oğlum bu powerbank ne powerbank?
Ih!
Kırılmıyor kırılmıyor.
Hı! Ih!
<clears throat> Kanka kırılmıyor. Buradan garaja in.
Aa! Kanka ne yağmur?
Evet ya.
Garajdan çıkalım. Garaj garaj.
Evet gel gel.
Sizde kaç tane power va- neydi o ya?
Kanka kapı biraz daha itireyim.
Hmm. Çık çık. Açılıyor.
Kanka sizde kaç tane power bank mine vardı?
Dört tane vardı çünkü gel gel gel.
Şuradan alayım ben de.
Gel. Ya gel gel. Şuna. Şuna şuna.
Ay golf, golf arabası mı? Çok güzel.
Evet. Ben kapatayım.
Burayı yağmur gelmiyor. Bekle biraz, yağmur geliyor.
<laughs>
Hı, tamam.
Kaçtan gideyim? Maksimum iki yüz.
Ya şöyle git ya, yeter.
Bence de çünkü çarpar ya da boş ver ya.
Yalnız şu eve kırmızı hiç yakışmamış yani.
iki yüzden gideceğim.
Hep o eve bakarım ve çok kötü durur.
Ay aynen ya.
Ama yağmur da iyice. Bir şey diyeceğim kanka, arabanın tekerleri yamuluyor.
Ya bugün abi boş ver.
Rus biri. Kanka gel gel.
Şimdi şuraya.
Şuradan ben sepet tutuyorum.
Çık çık.
Her şeyi alalım.
Her şeyi her şeyi. Parası da benden.
Oo, gene getirdik bedava.
<laughs> Al pizza falan her şey al. Yanımda on T L var zaten bir tanesi.
Şöyle don.
Bir tanesi bir tane dondurma zaten beş kuruş. Bu kebabı çok seviyorum.
Aynen. Brookhaven çok ucuz ya.
Evet.
Bekle ya.
Pizzaya baksana. bir T L.
Evet.
Bir dilim pizza bir T L. Çok ucuz gerçekten.
Ee, bu arada sandviç filan da alıyorum.
Tamam ben parasını vereyim.
Çitos mitos her şeyi
Aynen. Al al al.
aldım. Kaç liraymış bir soy da bu çok polisten çok hırsıza benzemiyor. Şunları geçirin lütfen. Tamam beyefendi.
<laughs> üç liraymış, hemen ödeyeyim.
Tüm her şey üç lira.
kırk beş dolar. <laughs> Tamam mı abicim? üç lira zaten kırk beş dolar ediyor.
Tamam. Yok ya, benim yanımda şurada elli dolar daha vardı. Al şunu öde.
Yok yok yok. Yok yok hayır hayır hayır.
Tamam, hazır mı?
Evet hazır.
Tamam, gidelim artık. Uf, dışarısı buz gibi. Ee, kanka bizim eve mi gidelim?
Yok ya sizin evde.
Evet, para. Paracık normal. Ev olaylar oluyor.
Tamam tamam bir şey yok.
<coughs> Vallahi hastalık ya. Ya kanka ya gidelim sizin eve bari.
Tamam gel.
Hadi.
Klimayı açayım mı? Sıcak olsun.
Ay aç aç ya, vallahi zaten yağmur.
Açtım.
Klima da çok sıcak etti ha. Ben buradan eve giriyorum.
Yok ya yok yok.
Ya kanka şuradan eve giriyorum ben işte.
Asansörden
Evet sanırım e, kapı kilitli.
bir, kanka ya bir tane kız var, ondan dolayı kapıyı açmıyorum.
Hmm. Ondan dolayı kapıyı açmıyorsun. Ben şuradan şöyle girmez miyim?
O kız gitmesi gerekiyor.
Saklanıyor ama hemen evimden onu ben kovarım.
Tamam. Ben de çıktım.
Kovdum.
Ben de çıktım kanka.
Yere yapıştı ya. Kovdum diye ağladı.
<laughs> Ee, kanka şöyle tüm raflara dizayn ediyorum şunları şöyle.
Tamam, ben de arabaya şöyle.
<coughs> Ay.
Kıza baksana, duvara pasta yapıştırdı.
Kanka e, şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Gel ya, gel gel.
Bakalım.
Gel gel gel. gel. Ee, bak PlayStation beş'le mi oynayalım? Ee, Xbox'la mı?
Ee, bilmem. Neyle oynayalım?
Bilmiyorum. Sen sor. Yani sen söyle.
Ee, ne demiştin? Ne seçenekler?
PlayStation beş mi yoksa Xbox mı?
Vallahi ikisinden de Roblox oynayabiliyor muyuz?
Aa, PlayStation beşten oynanılmıyor.
Öyleyse ben bilgisayardan Roblox oynayayım. Sen de işte bilmem neyden. Ama gece oluyor ya.
Yo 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 ya boş ver. İki, zaten iki tane konsol var.
Ha tamam öyleyse.
İki tane joystick var.
Ay bak o.
Aa aynısı. Aa aynen aynen bunu ben koymuştum.
Ha.
Bu arada Bitcoin'lerine bak.
Hani Bitcoin'lerin ne kadarmış?
Windows on bir bu arada.
Ha. Ay çok tatlış bir köpek. Oha!
<laughs> İşte.
Oha!
Bununla Robux alıyorum her zaman.
Bu arada benim de bu kadar çok Bitcoin'im var.
He. Ben zaten Roblox'ta Dominus falan aldım.
Ben de valla çok güzel duruyor.
Gerçek çok zenginiz. Gerçekten gerçek hayatta aldım bile bak. Hatta odamdan getireyim onu.
Hmm. E, kanka gece oldu ya. Benim çok <gasps> uykum geldi. Yatalım mı? Gel ya, yanlış oda.
Yok ya, orası annemlerin odası, gel.
Ne?
Gel gel gel.
Kanka ya ben bir duş alacağım.
Tamam da gel gel. Bak burası bizim odamız.
Ha.
Üst katta sen yatmak istiyor musun?
Tamam.
Tamam.
Ee, kanka çok e, çok fazla neydi o ya? Şey böyle çok ünlü nasıl diye deniliyordu? Çok aynen çok popüler bir kitap var mı sizde?
Popüler.
Ee, şey hmm, neydi o ya?
Roblox'un kitabı var. Nasıl oynanır falan falan.
Hayır ya. Ee, hani korku hikayeleri vardı.
Ha çok çok çok. Oh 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 oh.
Ha. Ee, işte ben duş alacağım bir de.
<clears throat> Tamam ben şuradan Dominus'umu alayım.
Şunları da ma- Kanka şunları da e, buzdolabına filan e, şöyle.
Bak sana göstereyim. Bak kanka. Kanka bak.
Ay evet. <gasps> Gerçekte mi aldım? Ben de gerçekte aldım ama sadece beyazı.
Evet. Ha tamam.
Bak e, şunları şunları şöyle buzdolabına falan filan yerleştireceğim.
Şöyle bırakayım.
Onları bilmiş ol.
Tamam.
Şuradan kısa yoldan.
Şöyle şurayı. Hı. Kanka.
Kanka kulübe gidelim mi bu akşam?
Kulüp. Evet. Evimizde paranormal olaylar olur ve ben kulübe gideyim. Ee, açsana kapıyı. Heh.
Hadi gel. <gasps> Ha boş arkadaşlar, ben söndürmüştüm.
Ha.
Korktum ya, kendisi söndü diye unuttum.
Ay. Ee, kanka bekle. Şuradan tele...
Açayım.
Şuradan şu kitabı... Kanka sen mi söndürdün?
Ya kanka ya şaka yapma. Ya oğlum.
Kanka ne şakası? Kanka gel uza... Kanka ne oluyor?
<gasps> E, neyse hadi hadi kulüp açık hadi.
Eyvah. Koş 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 koş.
Gel gel garaja.
Gidelim.
Ya şu kız kim ya? Kovmak istiyorum onu ama kovamıyorum.
Neyse. Hadi gidelim. Akşam oldu, gecenin on ikisi.
Kov lan. Yürü git lan. Geldim. Ya kanka.
Hı. Arabayı kilitlemişsin maşallah. Şu kitabı çok arıyorum ben bak. Ee, neymiş bunun ismi? Hani bakayım. Şurada kitabın dışında yazacaktı. Ee, Işıl Işık Korku Hikayeleri. Heh işte bu.
Evet. Işıl ışığın ikisi çok güzel.
Aynen ya.
Bizde daha başka var.
Hmm.
Bir tanesini babam yaptı.
He.
Evet.
Korku hikayeleri mi?
Evet.
Kanka şurayı bir yere park et. Kulüpte okurum ben bunu. Ya da gece yatmadan önce. Ben her gece yatmadan önce genellikle şöyle bir korku kitabı okurum.
Tamam.
Şöyle.
Gel hadi kulübe.
Kulüpteyim. Birazcık dans edip kitap okurum. Şuradan. Oh oh yandan yandan. Oh. Oh. Mis gibi mis. Kanka ya ben biraz kitap okuyacağım da sen ne yapıyorsun ya? Kanka.
Efendim.
Ben biraz kitap okuyacağım şurada.
Tamam. Ben de yanına geleyim.
Tamam gel gel.
Yanımda bir tane kitap almıştım babamın.
Ha.
Okumak istiyor musun?
Ee, sen bir oku ben bir dinleyeyim.
Tamam. Biraz komiklikler olabilir ama yine de korkunç.
Tamam.
Ha, çıkardım. Şöyle kırmızı renk.
Hmm.
Şimdi bir gün bir çocuk varmış.
O çocuk evinde yatıyormuş. Annesinin ona gel dediğini duymuş. Ondan sonra odasına gitmiş. Ama annesi yokmuş odasında.
Hmm.
Sonradan gitmiş babaannesinin odasına. Annesi oradaymış. Ondan sonra evden çıkmış. Arkasını döndüğünde babaannesi oradaymış.
Oh. Ürpertici.
Babaannesi ışınlandı. Işınlanmış. Ya bu kim ya?
Bak bak şurada.
He çıkar abi. Haçker abi. Ne yapıyorsun?
Öf, boş ver ya. Ee, şu kitapta da ışıl ışığın bu. Nasıl bir şey yazıyor biliyor musun?
Nasıl?
Bak. Bir gün bir çocuk dışarı çıkmaya karar verir. Birazcık hava almak için. O anda dışarıdan toplanması için annesi salondan seslenir. Ee, salona gidince çocuk kimseyi göremez. Ee, ondan sonra kendi odasına gider ve annesi oradadır. Oy, ürpertici.
Oo.
Neyse kanka çok geç oldu biraz, artık gidelim ya.
Evet ya, saat ikiye kadar buradayız.
Vallahi. Şöyle bine, binelim arabaya.
Saat bir buçuk olmuş. Geliyorum.
Gel gel.
Geldim.
Gidelim.
Klimayı açayım ben.
Tamam kanka, çok güzel ısındık.
Tamam, kapattım. Klimayı kapattım. Şimdi bekle, garajı açayım.
Aç aç. Kapıyı filan da aç da düşüyoruz. Ben gidiyorum.
Bekle bekle, arabanın bir tane özelliği var.
Oha. <laughs> Kanka.
Of, oh, arabaya bak. Hayır.
<clears throat> Kanka arabayı boş ver.
İnşallah komşuların bahçesine düşerim de arabayı çıkartabilirim. Oha araba.
Kanka orası o hacker'ın evi.
Ya boş ver.
Bence koş.
İnşallah garajı açıkmış. Hayır, garajı açık değil. Oğlum ya ben burada kaldım.
E işte kısa günün kârıdır kârı. Ee, şöyle gireyim.
Ya abi aç şunu, şu kapı.
Kanka ay çok güzel.
Televizyon bitcoinlerine bakılmıyor ya. Neyse. Ay! Çok tatlı.
Kalsın bu. Kalsın bu.
Tamam. Kanka.
Hı?
Bizim ev boşalmış mıdır? Gel bir bakalım. Gel kanka gel. Kanka. Korkularımızla savaşmalıyız. Senden korkmuyorum pis yaratık. Kanka gel gel.
Nasıl bir ses ya?
Bir şey ses, bir şey diyeceğim. Kanka kulağını bana ver.